İyi günler arkadaşlar. Bugün kamu maliyesi dersinde kamu maliyesinin görevleri üzerine konuşacağız. Ondan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz kamu maliyesi kamu kesiminin üzerinde kamu kesiminin üstlendiği görevler ve bunların özel sektördeki görevlerden farklılıkları nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şimdi tabii bu görevleri çıkarırken kamu maliyesinin üzerine bazı görevler yüklerken piyasa başarısızlıklarından bahsedeceğiz. Piyasa başarısızlığı dediğimiz konu piyasaların etkin çalışmasını önleyen, bunun veya da koşulların tamamen oluşmadığı durumlarda, piyasaların hiç oluşmadığı durumlarda piyasa başarısızlıkları söz konusu. Doğal olarak da bu piyasa başarısızlıkları ortaya çıktığında devlet için kamu maliyesi aracılığıyla bazı görevleri yapma görevi ortaya çıkmış oluyor. Şimdi kamu maliyesinde bu görevleri, kamu maliyesini bu görevleri yüklerken 3 tane ana gruptan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi kaynak tahsisinde etkinliği sağlama, İkincisi gelir dağılımında adaleti sağlama, üçüncüsü ise ekonomik istikrarı sağlama görevleri. Kaynak tahsisinde etkinlikten bahsederken ilk söz edeceğimiz konu ortak mal kaynaklar. Ortak mal kaynaklar iktisat dersinde belki görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Serbest mallar. Her bireyin ortak olarak kullanabildiği, serbest olarak kullanabildiği mal ve hizmetler. Hava, su, deniz, göller bunlara birer örnek. Şimdi burada niye piyasalar aksıyor? Ortak mal kaynaklarda piyasanın aksama nedenini bir örnek üzerinde açıklayabiliriz. Küçük bir örnek üzerinde açıklayabiliriz. Düşünelim bir göldeki balıkçıların avlanması olayını, bu gölün ortak mal kaynak olarak, serbest mal olarak bulunduğunu ve her balıkçının hiçbir fiyat ödemeksizin bu gölde avlanma yapabildiğini, balık avladığını düşünürsek, her balıkçı kendi karını maksimize etmek için aşırı bir şekilde bu gölü kullanmaya başlayacak. Her balıkçı da bunu düşündüğünde, bunu yaptığında, kar maksimizasyonu düşündüğünde o gölün aşırı kullanımı söz konusu oluyor. Aşırı kullanıldığında da bu gölün kendini yenileyemeden kuruması sonucunu doğuracaktır. Dolayısıyla burada devlete bir görev düşüyor. Ne yapacak? Bu ortak mal kaynağın kullanımını sınırlamaya çalışacak. Örneğin avlanma yasakları getirecek veya başka düzenlemeler yapacaktır. İkinci konu olarak yine kaynak tahsisindeki etkinlikten bahsederken ikinci olarak bahsedeceğimiz konu piyasaların hiç oluşmadığını söylediğimiz bazı mal ve hizmetler var. Bunlara tam kamusal mallar diyoruz biz. Kamusal mallarda da piyasalar oluşmuyor. Oluşmayınca da bu malların da üretilmesi söz konusuysa bu malların devlet tarafından kamu maliyesi aracılığıyla yürütülmesi gerekiyor. Peki kamu mallarında Niçin piyasalar oluşmuyor? Bunun nedeni kamu mallarının iki tane ekonomik özelliği var. Bu özelliklerden kaynaklanıyor. Bunlardan bir tanesi ortak tüketim veya da tüketimde rekabetin olmaması. Ortak tüketim şu, bireyler aynı malı, tek bir malı eş zamanlı olarak birden çok kişi tüketebiliyor, kullanabiliyor. Örneğin televizyon hizmetleri. Şu anda seyretmiş olduğunuz televizyon hizmetini her birey evinde televizyonu olan bireyler bu programı izleyebiliyor. Ortak olarak, eş zamanlı olarak. İkinci özellik, kamu mallarının, tam kamusal mallarının ikinci özelliği şu, dışlanamama veya mahrum bırakamama özelliği. Kamu mallarının tüketiminden bireyleri mahrum bırakmak, onları dışlamak imkansızdır. Örneğin sizleri bu programı izleyen, sizleri bu programı izlemekten mahrum bırakmak, dışlamak imkansızdır. Sizin fiyat ödemediniz, bu programı izleyemezsiniz gibi bir duruma girmek mümkün değildir. Ama piyasaları biliyoruz, özel sektörü biliyoruz. Nasıl çalışıyor özel sektör? Fiyatı ödemeyenin mahrum bırakılması, o malın kullanımından, tüketiminden mahrum bırakılması üzerine dayalı çalışıyor. Dolayısıyla bu ortak tüketim ve dışlanamama özellikleri piyasaların oluşmasını, bir fiyatın oluşmasını engelliyor. Dolayısıyla da devlet için bu malların üretilmesi de gerekiyorsa, ki ulusal güvenlik hizmetini örnek verdiğimiz zaman bu hizmetin yapılmasının gereği şart olması ortaya çıkıyor. Ve dolayısıyla bunu özel sektör yapamadığına göre, başarısız olduğuna göre devletin yapması, kamu maliyesi aracılığıyla bu mal ve hizmeti üretmesi, bu mal ve hizmetlere kaynak tahsis etmesi gerekiyor. Bir başka konu, yine kaynak tahsisinde etkinliğin piyasalar tarafından sağlanamamasına bir başka örnek, yarı kamusal mal ve hizmetler. Bunlar da tam kamusal mallarla özel mallar arasında kalan, ikisinin de özelliğini taşıyan mallar. Şöyle tanımlayabiliriz. İşte kamusal mallarda söylemiş olduğumuz ortak tüketim ve dışlanamama özelliklerinden bir tanesi bu mal ve hizmetlerde var, diğeri yok. Yani ya ortak tüketim var, dışlanamama özelliğinde bir ihlal söz konusu ya da dışlamak mümkün, ortak tüketim söz konusu. Şimdi bu tür mal ve hizmetleri özellikle dışlanabilir olanlarını, mahrum bırakılabilir olanlarının özel sektör tarafından üretildiklerinde, üretilebileceklerini biliyoruz. Yani bir fiyat koyup insanları bu malın tüketiminden mahrum bırakmak mümkün. Peki ne zaman hangi hizmetin devlet tarafından, hangisinin özel sektör tarafından yapılacağına nasıl karar vereceğiz? Buna karar verirken de özellikle dışlamanın imkansız olduğu, işte karayolları gibi veya da dışlamanın çok maliyetli olduğu durumlarda devletin bu işi yapması mantıklı.
Diğer mallarda yine yarı kamusal olup da tiyatrolar gibi, sinemalar gibi ortak kullanılan, ortak tüketilen bazı mal ve hizmetlerde ise dışlamak çok maliyetli değildir. Çok kolay dışlanabilir. Dolayısıyla da bunların özel sektör tarafından üretilmesinde bir mahsur yoktur. Yine kaynak tahsisinde etkinliğin piyasalar tarafından başarısız olmasına bir örnek veya da bir başka konu dışsallıklar dediğimiz bir konu var. Dışsallıklar da şu, şöyle anlatabiliriz dışsallıkları. İki tane ekonomik birim bir ekonomik faaliyette bulunuyor. Ancak bu ekonomik faaliyetin dışında üçüncü kişiler, üçüncü firmalar, tüketiciler neyse artık bunlar da olumlu veya da olumsuz şekilde etkileniyorlar. Yani dışsal zarar görüyorlar veya dışsal fayda elde ediyorlar. Nedir bunun örneği? İşte bir fabrikayı, çimento fabrikasını örnek verebiliriz. Çimento fabrikası bir üretimde bulunuyor ve bunu üretmiş olduğu çimentoyu müşterilerine satıyor. İnşaat yapan insanlara satıyor. Bir ekonomik faaliyet var. Ancak bu çimento fabrikasının çevresindeki çiftçiler çimento fabrikasının atıklarından zarar görüyorlar. Yani dışsal olarak bir maliyet yükleniyorlar. Peki burada piyasanın aksayan yönü nedir ki devlet için bir görev çıkaracağız. Devlete bir şey yap, sana bir görev veya da kamu maliyesine bir görev yükleyeceğiz. Nedir burada? İşte bu fabrikanın, çimento fabrikasının atmış olduğu atıklar dolayısıyla çevreye yüklemiş olduğu maliyeti dikkate almaması. Ve dolayısıyla çiftçilerin bu maliyetleri kendi üzerlerinde yüklenmiş olması bir sorun yaratıyor. Ve bunu dikkate almak için herhangi bir motivasyonu da yok çimento fabrikasının sahibinin. O nedenle üretim düzeyi, çimento fabrikasının üretim düzeyi aşırı olması gerekenden toplum tarafından kabul edilebilir bir düzeyin üzerinde üretim yapıyor demektir. Dolayısıyla devlete düşen görev burada nedir bu örnekte? İşte çimento fabrikasının üretim düzeyini kısıtlamak, toplum için gerekli veya da kabul edilebilir bir düzeye getirmek olacak. Aynı şekilde dışsal faydalarda da dışarıya yayılan bir fayda söz konusu olduğunda, iki kişinin yaptığı faaliyetten üçüncü kişinin olumlu bir dışsal fayda elde etmesi halinde de üretim düzeyi olması gerekenden toplum için gerekli olan düzeyin altında belirlenmiş demektir. Burada da üretimin arttırılması söz konusudur ki bunu yine yapacak olan piyasa değil, devletin kendisidir. Bir başka konu yine kaynak tahsisinde etkinlikte bir etkinsizlik kaynağı olarak ortaya çıkan, piyasanın kendiliğinden çözemediği bir başka konu, ölçeğe göre artan getirili ekonomiler dediğimiz bir konu var. Burada da Bazı sektörlerde ölçek büyüklüğü arttıkça bu firmaların maliyet eğrileri, marjinal maliyet ve ortalama maliyet eğrileri aşağı doğru eğimli. Yani üretim düzeyini arttırdıkça maliyetleri neredeyse sıfıra geliyor ve sıfıra yaklaşıyor. Dolayısıyla şimdi burada iki tane piyasanın aksamasına, başarısız olmasına iki tane neden söyleyebiliriz. Gerekçe olarak söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi bu ölçek ekonomisini kullanarak firma diğer firmaları, rakip firmaları piyasanın dışına itmesi söz konusu. Yani ölçek büyüklüğünü çok büyütüp maliyeti sıfıra yaklaştırıp fiyatı çok düşük belirlemek suretiyle diğer firmaların bu fiyat rekabetine katlanamaması sonucunda piyasadan çekilmek durumunda kalacaklardır ki bu bir monopolle, tekelle sonuçlanacaktır. Firma tekelleşecektir. Tekelleştiği andan itibaren de işte o monopol karını maksimize etmek için yapacağı şey yüksek fiyat uygulayıp veya monopol fiyatı uygulayıp üretim düzeyini oldukça düşürmek suretiyle topluma ekstra maliyetler yükleyecektir. İkinci konu, ikinci sorun bu firmaları biz ölçeğe göre artan getirili firmaları, endüstrilerdeki firmaları rekabetçi bir şekilde davranmaya zorlasak bile kaynakların etkin tahsisi açısından gerekli olan marjinal maliyet fiyatlamasını bu firmalar yapamıyorlar, uygulayamıyorlar. Uygulamaya kalktıklarında bir zararla karşılaşıyorlar. Dolayısıyla da bir sorun ortaya çıkıyor. Devletin bu konuda, yani ölçeğe göre artan getirili ekonomilerde devletin yapması gereken bazı görevler de ortaya çıkmış oluyor. Yine kaynak tahsisinde etkinliğin bozulduğu, piyasaların kendiliğinden çözemediği bir başka sorun gelecekle ilgili veya da gelecek piyasalar, future markets dediğimiz piyasalarla ilişkili. Yani risk ve belirsizlikle ilişkili. İnsanlar, firmalar sadece bugünlerini düşünmüyorlar. Gelecekte geliri ne olacak? Gelecekteki refah düzeyi ne olacak? Hangi mal ve hizmetleri üretecek? Bunları da ne yapması lazım? Bilmesi ve ona göre bugünden tedbirlerini alması gerekiyor. Ancak işin içine gelecek girdiği zaman da tabii risk ve belirsizlikler ortaya çıkıyor. Gelecekteki gelir düzeyinin ne olacağını, gelecekteki mal ve hizmetlerinin fiyatlarının ne olacağını bilmeyen bireyler bir güçlükle, zorlukla karşılaşıyorlar. Dolayısıyla yapılması gereken şey, işte özellikle bu sigortacılık sektöründe oldukça önemlidir. Birçok mal ve hizmette de söz konusu ama daha çok sigortacılık sektörüyle ilişkilidir. Bu konuda da gelecekteki future markets'larla ilgili devletin üzerine yapması gereken bir görev olarak bir görev daha eklenmiş oluyor. Şimdi ana kaynak olarak söylediğimiz ana görevlerden bir tanesi kaynak tahsisinde etkinlik demiştik. Bir diğeri de gelir dağılımında adaletin sağlanması söylemiştik. Şimdi piyasalar gelir dağılımında adaleti kendiliğinden sağlayamıyor mu? Sağlayamadığı zaman işte piyasalar başarısızdır ve kamu maliyesi için bir görev ortaya çıkacaktır. Piyasaların gelir dağılımında adaleti kendi başına sağlayamadığı çok genel bir kanı olarak ekonomistler arasında yaygın bir görüş birliği vardır. Bir kere şu andaki mülkiyet ve servet dağılımı çok bozuk, adil değil. Dolayısıyla buna bağlı olarak da insanların gelir durumu düşük, servet durumu düşük insanların gelirini, servetini yükseltmek için ne kadar çok çabaya girerse girsin, bunu başarması piyasanın kendi iç dinamikleri itibariyle çok mümkün görünmüyor. O nedenle devletin yapması gereken bir görev olarak piyasanın başaramadığı, gelir dağılımında adaleti sağlayamadığını biliyorsak devlet için bir görev de ortaya çıkacaktır. Şimdi gelir dağılımında adaleti sağlamayalım da diyebiliriz. Böyle kalsın, piyasa kendi iç dinamiğiyle de halledemiyorsa kalsın, gelir dağılımı bozuk olarak kalsın da diyebiliriz. Ancak bunun çok ama çok önemli toplumsal huzursuzluklara neden olabileceğini, toplumsal patlamalara neden olabileceğini, gelir dağılımındaki uçurumun çok büyümesi sonucunda toplumsal ayaklanmalara kadar giden sonuçlar üretebileceğini de biliyoruz. Dolayısıyla piyasalar madem gelir dağılımını düzeltmekte, adaleti sağlamakta başarısız, o zaman yapılacak şey nedir? Devletin gelir dağılımını düzeltmek üzere kamu maliyesinin